Merhaba arkadaşlar. Az önce ben bundan önce bir video çektim. Yüksek bir ihtimal 60 olmalıyım ki ya da aynı anda atmayı deniyorum. Arkadaşlar ben bu oyunda bir 2-3 kere ikinci olacağım demişim galiba. İkinci olacağım demiştim. Ayrıca benim galiba 1000 liram vardı. Çünkü gittikten sonra hemen harita başlamıştı. Fakat konuşurken görmüştüm. Sesim o videoda da kötü geldiyse artık yuh diyeceğim. Çünkü bebek sesi gibi geliyor sesim affedersin de. Biraz iğrendim sesimden. Yani insanoğlu sesini sever. Benim sesim kötü geliyor. Bakın şuraya dokunulmamış, şuraya dokunulmamış, şuraya dokunulmamış, şuraya dokunulmamış, şuraya dokunulmamış. Köprü kuruyorum ama hadi, hadi bir yerden sonra mı geliyor? Burada birisi bana saldırırsa. Sen kimsin lan? <laughs> Çok özür dilerim. <laughs> Çok iyiydi bu arada. Hiç oraya kadar gitmekle uğraşmayacağım. Şurada bırakmış arkadaşımız. <coughs> Acaba buranın içinde de var mı? Bu arada geliyor mu? Geliyor. Hızlı kaz, hızlı kaz. Hatta ben niye böyle yapıyorum ki? Harbi fel. Bu arada. Hayır! İşte ben bunu diyorum aga. Kaçarken böyle oluyor ya. En azından dördüncü oldu. Ya hiç istemiyorum var ya bunu. Bakın aynısını aynı anda yaptığım şuradan gözüküyor. Ben en son şöyle siyah bir adam ölmüştüm galiba. Bakın ben ikinci yerdeyim. Neyse arkadaşlar, yüksek bir ihtimal zor olduk. Mega VIP pardon, bu Mega VIP değil. Şuradaki Mega VIP. Başka oyuna girelim isterseniz. Tabii ki de ben size şu an duyamam. Çünkü canlı yayın açmak için 50 abonem istiyor. Ben 50 aboneyi nereden bulacağım değil mi? Hatta bunu belki bir kişi bile izlemiyor. Hakikaten lan gerçekten bunu belki bir kişi bile izlemiyor. PLS lütfen. Girdik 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 girdik. Abi ben şu karı çekeceğim ya. Acaba karı mı böyle yer? Karı kapa. Yer gene beyaz. Aga beyaz tiksindirmiyor demeyeyim de oyunun şeyine uymadığı için beni uzaklaştırıyor. Bu arada ben hiç böyle yapacağım, şöyle gitsem. Lan yuh!
Geliyor mu? Geliyor. Ne yapacağız? Oğlum şimdi nasıl yapıyorum? Dalga geçiyor oyun benimle. Koyamıyorum. Bloğum bitti değil mi? Bloğum bitti. Evet. Hayır ya. Hiç düşünmemişim orada. Evet, üçüncü sıradayım ben. Garanti üçüncü olmuş. Ne haber ben? Bana ses vermezsen sana şuradaki gördüğün kamerayla vururum. Ya da bunu futbol topu gibi vururum. Ben neden beni dışlıyorsun? Ben beni nasıl dış... Bekle, ben nasıl dışlıyorum? Ben dur bekle. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Ah be. Neyse arkadaşlar, başka oyuna girelim çünkü bu oyunu ben parta çekeceğim dememiştim. Ben ayrıca kaybetmekten hiç hoşlanmıyorum. Evet, kaybetme özgüvenim maalesef var. Fakat yani kaybetme özgüvenim var derken kaybetmeyi hazmedebiliyorum. Fakat bir konu oyuna gelince, bir mobil oyuna, pardon mobil oyun diyormuşum, bilgisayar oyununa gelince kafamı sallıyorum. Nasıl göreceksiniz? Allah. Oha! Ben Robux alsam buna para mı? Elmaslı. İki kazananı buldu. Let's go. Ve benim 1300 vardı galiba. Şey kalıcı almak için şey neyse. Şey şeydir. Şey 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 şeydir. Şey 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 şeydir. Şey neydi? Neydi o? Arkadaşlar yüksek, ben yüksek bir ihtimal diyorum her videomda galiba. Yüksek bir ihtimal arkadaşımla oyuna gireceğim. Bu part şu son roundda oynayayım. Hemen videoyu kapatıp yeni video yükleyeceğim. Çünkü artık ben kanalıma özgüvenli oluyorum. Ben özgüven derken kanalıma video atmak için her şeyi yapacağım. Senin beynine.
Abi düşürüyordum. <laughs> Oğlum hiç vuramadı bu arada. Düşüremedim. Hadi hadi hadi. Abi ya özgüvenli savaşmıştım ama. Ya demek ki bu oyunda anında nooblaştık. Diğer videoda yaptığım gibi yapacağım. Ya kimse izlemiyorsa? Başka oyuna gireceğim. Ah çiçeği çarptım hadi. Çiçek de galiba sahte çiçek. Neye girerim biliyor musunuz? Bu arada ben Brookhaven'a sadece arkadaşlarım için giriyorum. Böyle enayi gibi girdiğimi sanmayın. Çünkü ben... <laughs> Ha bakın size şey diyecektim. Brookhaven'da ben artık şöyle bir şey var. Benim arkadaşlar topladım bir iki tane. Ama gerçekten tanımıyorum maalesef. <laughs> Ve takipçi de lazım. Brookhaven'da SCP, bakın SCP ekibi kuruyorum. Benim karakter no değil. Ben medium ve hard yaptım. Ben biraz istiyorsanız göstereyim ama dur bekle. Ben karakteri enayi gibi yapmıştım en son. Ayrıca SCP karakteriyken oyunda polis, asker, SWAT, başka hangisi var? İşte geri kalan şeyleri de sataşacağız. İşimiz yoksa da kahveyi açıp milleti oradan banlayacağız. Ya da şey de yapabiliriz isterseniz. Normal kahveci açabiliriz. Pizzacı açabiliriz. Sadece oyla yapacağız her şeyi. Oyla karar vereceğiz. Oyla eğleneceğiz. Oyla oyla oyla. Oyla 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 oyla. Yani siz ne isterseniz o. Ayrıca işlenmişe de artık gireceğim. Eşyalarımı maalesef arkadaşlarıma verdim. Çünkü onlar da şeye geldi. Sonra arkadaşlıktan beni sildiler. Ve yalan demiyorum. <laughs> Şaka diyorum, şaka, öldüm tabii ki oğlum. Nasıl öldüm hiç sorma. 3 kişi daldı lan üstüme. 3 kişi. Benim ben zırh yapacağım nasıl bileyim. Ama şey arkadaşlar bakın. Bir sıkıntımız daha var. Neredeydi arkadaşlar? Nerede? Zanaat bloklar mıydı? Ay, sanat blokları. Şaka şaka. Sanat blokları, sanat blokları. Bekleyin bir dakika.
Yanlış mı yazdım bana mı öyle geldi? Çünkü tam olarak ismini pek hatırlayamıyorum. Hani yanlış yanlış. Neyse, onda ekstra demir zırhım var. Bedavaya vereceğim. Nasıl yaptım diye hiç sormayayım. Bir tane elemanı öldürdüm içinden. 64'lük altın ve demir çıktı. Evet. Ne anlatıyorum lan diye bağırabilirsiniz. Ama yalan demiyorum. Ayrıca eleman hiç kendine kılıç yapmaya çalışmamış. Ben oradaki elemana kılıç yapsam daha zeki görünürdüm, affedersiniz de. Adamın içinde gerçekten bu arada kaç demir çıktı, kendime yaptım kılıç, şey demirle hatta yüzüyorum. Bir altınım da var. Demir banyosundayım bir nevi. Kuşak, kuşak. Tabii ki de hayır. Bunlar benim oynadığım oyunlar. Oynadım, oynadım, oynadım. Şu iki oyuna da gelecek yakında. Yani gelecek demişim. Bu iki oyunda da birlikte oynama gelecek. Fakat bu arada bunun ben şeyini bulmuştum. Nerede? Maalesef. Ölü yelkenlerdi benim hatırladığım kadarıyla. Çıktığına göre evet ölü var. Evet bu. Bir de Ölü Denizler gibi bir oyun vardı. Onu hiç oynamadım çünkü yok aga, bu ölü yelkenlerden aynısı gibi bir şey. Ölü kumlar ne alaka oğlum? Tren zaten kumda gitmiyor mu? Ay, etrafı kum. Çöl değil mi? Kum ne alakada? Bu arada hiç benzemiyor. Hiç Lan bu tren mi zaten senin? Bu ne? Sonsuz kadar ölü olma simülatör. Heh, bu işte. Ölü yol. Ölü yol. Hemen geliyorum. Şaka diyorum şaka. La la la. Part 2. Büyük güncelleme. Ölü. Ölü raylar alfa. Ölü dalgalar alfa. Alf. Alf A. A. Bu arada bu ikisinden birisinin yüksek bir ihtimal yazım yanlışı var. O yüzden bunu kontrol etmenin tek bir yolu en yüksek. Alfa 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 alfa.
Bu ne lan? Sınıf ne alaka? Alfa. Bana alfa göster. Ha ölüyor. Balıkçılık mı? Dalga geçiyor. Ha? Alfa. Alfa. Alpa. Alperen mi oğlum bu? O sırada oyun yapanın kişi Alperen'dir. Alpa. Ha buydu. Neyse arkadaşlar. SCP ekibi kuruyorum. SCP, SCP. SCP. Ayrıca başka ayrıca bir şey yok. Ayrıca bir şey yok. Ha. Bir de bu gördüğünüz güzel oyunu. Yani bu benim bağımlılık yapmış oyun bende. Roblox'ta hesabımla bile oynuyorum. Yani şimdi yalan söylemeyeyim. Roblox'ta hesabımla oynuyorum ben. Olan karakterler sadece 10 binlikti. Bakın. Bu vardı. Bunu almak için adam benim ilk karakterim şu. Bu yüzden ben bunu çok ustaydım. İkincisi de galiba buydu ama bu şey çıkıyor artık şuraya. Şuraya çıkıyor. Şuraya. Şuraya. Bu da lan. Hayır hayır, bu kıza girmeyeceğim oğlum bana. Alın size şunun gücünü göstereyim. Bir eleman. Eleman lazım. Sürem bitiyor. Sürem bitiyor. Sürem bitiyor. Sürem bitiyor. Sinirimi bozma Pokman. Wait. Bu arada Sonic gruba katılmakla ünlüyüm. Yani hiç parayla veren alın. O yüzden ücretsiz. Ne diyor lan bu? Ne dedi? Bibi. Biliyorum ya şey. Bu bitti. Şöyle zıplayacağım. Nerede? Nereye gitti bizim eleman? Neyse arkadaşlar, bir videom burada sona eriyor. Bu oyunu da birlikte oynayacağız. Size kill sağlayacağım. Bazen de yanlışlıkla öldürebilirim. Özür dilerim. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.